Selamlar arkadaşlar. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz The Bean, yani Chicago'nun sembollerinden birisi olan fasulyenin önünde bulunuyorum. Bugün buraya gelmemin daha farklı bir sebebi var tabii, turistik yer göstermek dışında size. Bu da şu ki bir müzik videosu çekeceğim. Peki bu nasıl oldu? Geldiğimizden beri sürekli bir şeylere başvuruyorum. Yapabildiğim kadar çok etkinlik yapmaya çalışıyorum. Başvurabildiğim kadar çok şeye başvurmaya çalışıyorum. Bunların sonucunda da insanlarla iletişim kurmaya <laughs> başladım. Yani artık böyle hiçbir şekilde kimsenin tanımadığı etmediği birisi olarak bir işe başvurunca dönüş almadığımı kabul ettim. Bu artık kapandı, bu devir benim için. Birileriyle iletişim kurup gerektiğini fark ettim ve o şekilde ilerliyorum şu anda. Birkaç yerde gönüllü işler yaptım ve çok güzel geçti. Bir organizasyon varmış. Gençlerin müzik öğrenerek, işte gitar çalmayı öğreniyor, bazısı davul çalıyorlar, bas gitar olsun, piyano olsun, keman olsun, bir sürü farklı şey öğretiyorlar çocuklara ve o çocukları mentörlük sistemine almış oluyorlar. O mentörlük programının içinde de hayat boyu onlarla ilgileniyorlar. Üniversiteye gittiklerinde hangi bölüme gideceklerinden tutun da nasıl işlere girecekleri. Amerika'daki sistem çok fazla birilerini tanıma üzerinden ilerliyor. Yani sen birini tanıyorsan doğru bir yerde hayalindeki işe girersin, <laughs> çok net. Amerikalılar Facebook kullanıyor hala. Neyse ki kullanıyorlar çünkü çok güzel gruplar var. Oradan bütün böyle filmle alakalı, Chicago ile <laughs> alakalı gruplara üye oldum. Diğer üyelerine bakıyorum, kimler varmış diye. O baktığım üyelerden bazılarında bir ortak nokta bulursam, mesela bir tanesi Virginia Beach'ten buraya taşınmış, aynı benim gibi. Ona mesaj attım. Dedim ki işte ben de Virginia Beach'ten <laughs> geldim, yeni taşındım, bir ay oldu filan filan. Bunu konuştuk. Mesela PA arıyormuş, Production Assistant. Dedi ki Production Assistant arıyorum ve sana olur musun? Ben dedim olurum tabii ki. Kahve içmeye çıkacağız mesela o kadınla. Bu işi de o şekilde buldum. Birine mesaj attım, o bana döndü. Çok güzel videoların var. İşte ben bir müzik videosu çekmek istiyorum, bana yardımcı olur musun dedi. Ben de olurum dedim.
Bugün üniversiteye gittim. Üniversitede bir bölüm başkanı hocamla görüştüm ve evet, hocanın bana söylediği şey mühendislik dersi almak istiyorsan, daha doğrusu mühendislik bölümü okumak istiyorsan mühendislik derslerini alman gerekiyor ve bunların hiçbiri sende yok. Yani 2 yıl belki okumam gerekecek. Bekliyor muydum? Evet, bunu <laughs> bekliyordum. Ama yine de bir gerçekler çat diye gelir ya böyle, öyle bir şey oldu. Neyse olsun. Artık bu yola girdik bir kere. Yani buradan geri dönüş yok. Bankta oturup kitabımı okuyordum ve karşımda bir çimenlikte bir kelebeğin rüzgara karşı ne kadar güçlü, sağlam bir şekilde durmaya çalıştığını gördüm. Bu beni nedense çok etkiledi çünkü o kadar aciz ve güçsüz gözüken bir hayvan, bir kelebek ve rüzgar çok sert esse de durduğu yerde bir çaba harcayarak durmaya devam ediyordu. Aynı bu kelebek gibi belki de bazı şeyleri
Hayatımda sabit tutmaya devam etmem gerekiyor. Şu an çok fazla şey değişiyor. Yeni bir şehir, yeni bir iş arayışı, okul ve bir sürü belirsizlik var. Ve bunların arasında ben sevdiğim birçok şeyi sanki boşladım. Bunların hepsi kendime olan güvenimin düşmesine sebep oluyor. Ama aslında onları tekrardan sarılsam dört elle, belki de zaten kendime olan güvenim de bunlarla birlikte gelecek. Yapmaktan mutlu olduğum şeyler, mesela buraya video yüklemek gibi veya mektup yazmak gibi veya dergi veya kitap okumak. Kitap okumayı bile çok boşladım şu son zamanlarda. Fark ediyorum ki tüm bunlar benim kendimden kaçış yöntemim gibi. Ama artık kendimden kaçmak istemiyorum. Buradan bu kadar ayrı kalmak istemiyorum. Çünkü severek yaptığım bir şey ve bunu kendime hatırlatmaya devam edeceğim. Aynı bu rüzgarda yerinden kıpırdamayan kelebek gibi.